İnsanoğlu geçmişten günümüze duygularını taşlarla ifade etmiştir. Taşların çizgilerinde insanların hislerini yansıtan bütün öğeler yer edinmiştir. Çizgilerin oluşturduğu bir su damlasını düşünün. İçinizde uyandırdığı duyguları. Saflık, zariflik, berraklık. Doğanın küçücük bir parçasının canlılığını hayal edin. Bir kelebeğin etkileyici ve kusursuz halini. Ve aşkı. Hayatı anlamlı kılan tüm duygular taşların çizgilerinde saklı. Ve şimdi o çizgilerin tümü Altınbaş'ın yeni web sitesinde bir araya geliyor. Büyüleyici bir deneyimin tadını çıkarın diye.